Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklarda yapay zeka ile ilişkimizi e, nasıl daha sağlıklı bir hale getirebiliriz, ona odaklanıyoruz. Özellikle yapay zeka sağlıklı kullanım rehberi diye bir kaynak var. Oradan bazı şey, kritik noktalar çıkardık. Bu araçlar hayatımızı müthiş değiştiriyor, evet. Ama peki biz bu değişimi nasıl yöneteceğiz?
Kesinlikle bu çok önemli bir soru.
Amacımız da bu rehberden sizin için derlediğimiz beş temel stratejiyi biraz açmak. Yani hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı koruyarak yapay zekadan en iyi şekilde nasıl faydalanırsınız? O zaman e, bu denge konusuna biraz daha yakından bakalım mı?
Bakalım tabii. Yapay zeka bir yandan muazzam fırsatlar sunuyor, hepimiz görüyoruz. Ama diğer yandan da farkında olmadan bizi yorabiliyor, hatta yanıltabiliyor. Bu rehberdeki öneriler aslında kontrolü nasıl elimizde tutacağımıza dair, yani ipuçları veriyor bize.
İlk strateji anladığım kadarıyla sorumluluk ve eleştirel düşünme. Yani rehber diyor ki, yapay zeka hızla bilgi üretiyor ama biz bu bilgilerin doğruluğunu ıı, sorgulamalıyız. Sadece almak yetmiyor, kaynağına bakmak, tutarlılığını kontrol etmek. Peki bu neden bu kadar yani kritik?
Şöyle düşünelim, yapay zeka e, çok ikna edici bir dille yanlış veya eksik bilgi de sunabilir. Bu mümkün. İşte burada büyüleyici olan şey bu sorgulama süreci. Sizi pasif bir alıcı olmaktan çıkarıyor, aktif bir düşünür haline getiriyor. Rehberin vurguladığı gibi hani bu bilgi mantıklı mı? Başka kaynaklar ne diyor diye sormak lazım. Bu sadece doğru bilgiye ulaşmak değil aslında. Aynı zamanda kendi analitik becerilerinizi de e, canlı tutmak demek.
Anladım. Yani aslında bir nevi zihin egzersizi gibi.
Aynen öyle.
Bu eleştirel bakış açısı sanırım ikinci noktayla da çok bağlantılı, dijital molalar ve gerçek dünyayla bağ kurmak. Sürekli ekrana bakmanın getirdiği yorgunluk malum. Yani hepimiz yaşıyoruz bunu. Rehber kırk beş elli dakikada bir mola diyor ama e, sıradan bir mola değil sanırım bu.
Tam olarak öyle. Sadece ekrandan uzaklaşmak değil mesele. Bilinçli olarak çevrim dışı aktivitelere yönelmek önemli. Rehber mesela şey diyor, doğada kısa bir yürüyüş, pencereden dışarı bakmak, hatta sadece gözleri kapatıp dinlenmek bile e, zihinsel bir tazelenme sağlıyor. Daha geniş resimde bakarsak, bu aslında teknolojiyle aramıza sağlıklı bir mesafe koymak, tükenmişliği önlemek. Bir de tabii yüz yüze sohbetler var, gerçek bağlantılar. Onlar da bu denge için çok kritik.
Çok doğru. Peki, diyelim bu molaları verdik, enerjimizi topladık, yapay zekayı kullanmaya geri döndük. Dikkatimizi nasıl koruyacağız peki? Çünkü o da ayrı bir sorun olabiliyor. Rehber burada amaç belirlemenin önemine değiniyor. Bu neden bu kadar fark yaratıyor sizce?
Çünkü e, yapay zeka araçları bir konudan diğerine atlamayı çok kolaylaştırıyor. Hani tabiri caizse bir bilgi okyanusunda kaybolabilirsiniz. Rehberin önerdiği gibi net bir hedef belirlemek lazım. Mesela Bu rapor için giriş paragrafları taslağı oluşturacağım gibi spesifik bir amaç. İşte bu sizi odaklı tutuyor. Hem zaman kaybını önlüyor hem de o bilgi bombardımanı altında ezilmenizi engelliyor. Yani daha verimli, daha bilinçli bir kullanım.
Odaklanmayı başardık diyelim. Peki ya yaratıcılık konusu? Yapay zeka fikir üretebiliyor, taslak yazabiliyor, evet. Ama rehber diyor ki yaratıcılığı tamamen ona bırakmayın. Bu denge nasıl kurulacak peki? Biraz hassas bir konu gibi geldi bana.
Evet, hassas ama çok da ilginç bir nokta. Rehber, yapay zekayı bir beyin fırtınası ortağı olarak görmeyi tavsiye ediyor. Çok güzel bir benzetme bence. Yani ilk fikirleri almak için, farklı açılar görmek için harika bir başlangıç noktası olabilir kesinlikle. Ancak kilit nokta şu: sizin o ham materyale kendi özgün yorumunuzu, kendi deneyiminizi, belki duygusal derinliğinizi katmanız. Bu sadece sonucu daha kişisel, daha değerli kılmıyor, aynı zamanda sizin yaratıcı kaslarınızı da çalıştırıyor aslında. Yani işbirliği yapmak evet ama kontrolü kaybetmemek. Mesele bu.
İşbirliği ama kontrol bizde. Anladım. Son olarak da sınırlar konusu var. Hem fiziksel hem de zihinsel sınırlar. Yapay zeka kullanırken bazen zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz gerçekten. Rehber bu konuda ne gibi pratik öneriler veriyor?
Rehber aslında çok temel şeyleri hatırlatıyor. Düzenli uyku, dengeli beslenme gibi temel sağlık alışkanlıklarının yapay zeka kullanımımızı da doğrudan etkilediğini söylüyor. Daha somut olarak da ekran başında geçireceğiniz süreye belki bir limit koymak, hatta bir çalışma takvimi oluşturup yapay zeka kullanımını belirli zaman dilimlerine yaymak, bunlar faydalı olabilir. Bu da aslında önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Yapay zekayı hayatınızdaki diğer değerli şeylerle nasıl dengeliyorsunuz? Aileniz, hobileriniz, dinlenme zamanınız, yani onu bir araç olarak görmek ve e, kontrolün sizde olduğunu unutmamak gerekiyor. Sınırları korumak şart.
O halde şöyle bir özetleyebiliriz belki. Yapay zekadan korkmak yerine onu bilinçli kullanarak hem verimliliğimizi arttırabiliriz hem de kendi sağlığımızı koruyabiliriz. Anahtar kelimeler, farkındalık ve denge sanırım.
Kesinlikle, aynen öyle. Üzerine biraz kafa yormanız için son bir düşünce bırakalım o zaman dinleyicilerimize. Rehber, yapay zekayı bir beyin fırtınası ortağı olarak görmekten bahsetti ya, normalde tamamen tek başınıza yaptığınız, belki yaratıcı bir iş, belki bir problem çözme görevi, işte böyle bir görevi bir dahaki sefere bu sağlıklı kullanım ilkelerini aklınızda tutarak yapay zeka ile gerçekten bir ortak gibi çalışarak ele almayı deneyebilir misiniz? Bakalım bu deneyim size ne öğretir? İlginç olabilir.